Süper Lig'de sezonun ikinci yarısı yedi Ocak iki bin yirmi iki'de yirminci hafta ile başladı. İkinci yarıda son maçlar yirmi iki Mayıs'ta oynandıktan sonra iki bin yirmi bir iki bin yirmi iki sezonunu kapatmış olacağız. yedi on Ocak iki bin yirmi iki'de oynanan yirminci haftanın toplu sonuçları şöyle. İkinci yarının ilk haftasında sekiz galibiyet ve iki beraberlik alınırken toplamda yirmi üç gol atıldı. İkinci yarının ilk maçı yedi Ocak'ta Trabzon'da oynandı. Lider Trabzonspor evinde Malatyaspor'u tek golle geçerek rakipleriyle arasındaki ciddi puan farkını korumuş oldu. Trabzonsporlu Cornelius'un yirmi üçte attığı gol aynı zamanda Süper Lig'de iki bin yirmi iki'de atılan ilk gol oldu. sekiz Ocak Cumartesi günü dört karşılaşma oynandı. Gaziantep evinde Karagümrük'ü üç bir yenerek son beş haftada dördüncü galibiyetini alırken Karagümrük ise Volkan Demirel'le üç hafta sonra ilk kez yenilmiş oldu. Yeni hocasıyla ilk maçına çıkan Alanyaspor evinde Başakşehir ile bir bir berabere kaldı. Bu sonuçla her iki takım son iki haftayı birer puanla kapatmış oldu. Kasımpaşa evinde zorlu rakibi Hatayspor'u üç bir ile geçerek Hakan Kutlu Hoca'dan sonra çıktığı üç maçta yedi puan toplayarak alt sıralardan kurtulmaya çalışıyor. Cumartesinin son maçında Galatasaray evinde Giresunspor'u ağırladı. Giresunspor on birinci dakikada attığı tek golle Galatasaray'ı mağlup ederek iki hafta sonra yeniden hanesine üç puanı yazdırdı. Fatih Terimli Galatasaray'da ise dokuz haftada sadece Antalya galibiyeti bulunuyor. Galatasaray'ın ligde yedi galibiyetine karşılık yedi yenilgisi bulunuyor. Galatasaray'da bu tablonun ardından on Ocak'ta Fatih Terim'le yollar ayrıldı. Böylece Galatasaray'da dördüncü Terim dönemi de geride kalmış oldu. yirminci haftada dokuz Ocak Pazar günü de dört karşılaşma oynandı. Pazar gününün ilk maçında Konyaspor evinde Sivasspor'a altmış altıda yediği golle bir sıfır yenilerek hem dört maçlık galibiyet serisini bozdu hem de evinde sezonun ilk yenilgisini almış oldu. Trabzonspor'un en yakın takipçisi Konya'nın evinde yenilmesiyle birlikte birinci ile ikinci arasındaki puan farkı on puana çıktı. Pazar gününün ikinci maçında Kayserispor evinde otuz üçüncü dakikada bulduğu tek golle rakibi Altay'ı bir sıfır yenerek son dört haftada sekiz puan toplamış oldu. Altay'ın galibiyet hasreti ise on üç maça çıktı. Mustafa Denizlili Altay son on üç maçında üç beraberlik dışındaki on maçını kaybetmiş durumda.
Göztepe ikinci yarının ilk maçında evinde Süper Kupa yorgunu Antalyaspor'u ağırladı. İlk altmış dakikada üç gol bulan Göztepe altmış yedide on kişi kalmasına rağmen evinde Antalyaspor'u dört sıfır yenerek tam dört hafta sonra hanesine üç puanı yazdırmış oldu. Antalyaspor'un ise son beş haftada üçüncü yenilgisi yirminci haftada geldi. beş Ocak'ta iki bin yirmi bir Türkiye Süper Kupa maçında Antalya'yı penaltılarla geçip dokuzuncu kez Süper Kupayı müzesine götüren Beşiktaş ikinci devrenin ilk maçı için Rize deplasmanına gitti. Beşiktaş'ın iki kez öne geçtiği maçta Rizespor dengeyi sağladı ve karşılaşma iki iki berabere bitti. Bu arada maçın seksen altıncı dakikasında her iki takım da on kişi kaldı. Süper Lig'de yirminci haftanın son maçı on Ocak Pazartesi günü oynandı. Haftanın son maçında Fenerbahçe evinde Adana Demirspor'u ağırladı. Fenerbahçe'nin yirmi dokuzda öne geçtiği maçta Adana Demir otuz dört ve kırk altıda bulduğu gollerle sahadan iki bir galip ayrıldı. Fenerbahçe bu sonuçla üç hafta sonra yeniden mağlup. Süper Lig'de yirminci hafta sonunda oluşan puan durumu şöyle. yirminci hafta sonunda lider Trabzonspor kırk dokuz puanla en yakın rakibi Konyaspor'un on puan önünde. Bu sezon evinde ilk kez yenilen Konyaspor haftayı puansız kapatarak otuz dokuz puanda ikinci sırada yer alıyor. Başakşehir son beş haftada üçüncü beraberliğini alarak puan kaybetse de otuz dört puanla üçüncü sıradaki yerini koruyor. Adana Demir Fenerbahçe'yi mağlup ederek otuz üç puanla dördüncü sıraya yerleşiyor. Haftayı puansız kapatan otuz iki puanlı iki takımdan Fenerbahçe beşinci, Hatayspor altıncı sırada. Gaziantep son haftalardaki performansı ile otuz bir puanla yedinci sıraya kadar yükselmiş durumda. yirmi dokuz puanlı üç takımdan Sivasspor sekizinci, Beşiktaş dokuzuncu, Alanyaspor onuncu sırada. yirmi yedi puanlı üç takımdan Kayserispor on birinci, Galatasaray on ikinci, Karagümrük on üçüncü sırada. Bu hafta aldığı üç puanla puanını yirmi beş yapan Giresunspor on dördüncü sırada. Haftayı puansız kapatan Antalyaspor yirmi iki puanda on beşinci, haftayı üç puanla kapatan Göztepe on sekiz puanla dört takım arasında kümenin dışında kalmayı başardı.
Küme hattında haftanın tek galip takımı Kasımpaşa oldu. Buna göre Kasımpaşa on yedinci, Altay on sekizinci, Rizespor on dokuzuncu sırada. on beş puanla Yeni Malatyaspor ise ikinci yarının ilk haftasını son sırada tamamlıyor. Süper Lig'de yirmi birinci haftanın programı şöyle. yirmi birinci hafta maçları on dört Ocak Cuma, on beş Ocak Cumartesi ve on altı Ocak Pazar günü oynanacaktır. Süper Lig'de yirmi ikinci hafta karşılaşmaları hafta içi oynanacağı için yirmi birinci haftada pazartesi günü maç yok. Böylelikle Süper Lig'le ilgili paylaşımımızın sonuna gelmiş olduk. Bir sonraki paylaşımda görüşmek üzere, hoşça kalın, takipte kalın.